Şöyle pencereden dışarı baktığınızda her yeri sessizce kaplayan o bembeyaz örtüyü görmek ne kadar büyülü bir an, değil mi? Kar hepimize çok tanıdık ama o küçücük, narin tanelerin bulutlardan yeryüzüne süzülürken yaşadığı maceranın arkasında inanılmaz bir bilim var. Haydi gelin şimdi bu kristallerin yolculuğuna yakından bakalım. Yol haritamız da hazır. Önce kar tam olarak nedir onu bir anlayacağız. Sonra şu meşhur her kar tanesi farklıdır efsanesi doğru mu onu bir kurcalayacağız. Bir kristalin gizli yaşamına yani nasıl şekillendiğine tanık olacağız. Sonra da o beyaz örtünün gezegenimiz için ne kadar büyük bir hediye olduğunu göreceğiz. O zaman en temelden başlayalım. Yani bilimsel olarak kar dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında tanımı oldukça net. Kar, sayısız minicik buz kristalinin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bakın, buradaki anahtar kelime buz kristalleri. Çünkü kar sanılanın aksine donmuş yağmur damlaları değil. Doğrudan gaz halindeki su buharının, yani görünmez nemin, katı hale geçmesiyle oluşuyor. Bir de şu hafifliğe bakın. Tek bir kar tanesi gramın sadece binde 5'i kadar. İnanılmaz değil mi? İşte bu kadar hafif oldukları için o meşhur danslarını yaparak süzüle süzüle yeryüzüne inebiliyorlar. Şimdi gelelim karla ilgili en popüler konuya. Hepimizin duyduğu o meşhur laf var ya, hiçbir kar tanesi birbirinin aynısı değildir. Peki, bu gerçekten %100 doğru mu? Düşünsenize, bir kar yağışında milyarlarca, belki de trilyonlarca kristal yere iniyor. Bunlardan iki tanesinin bile tıpatıp aynı olma ihtimali nedir? İşte bu soru bilim insanlarının aklını epey bir meşgul etmiş. Aslında bu efsaneyi başlatan kişi Amerikalı bir araştırmacı olan Wilson Bentley. Bu adam hayatını kar kristallerini fotoğraflamaya adamış. Düşünün, tam 50 yıl boyunca binlerce fotoğraf çekiyor ve diyor ki ben birbirinin kopyası olan iki tane bile bulamadım. Ama hikayede bir dönüm noktası var. 1988 yılında bilim insanları Wisconsin'de yaptıkları bir araştırmada birbirinin tıpatıp aynısı olan iki kar kristali bulmayı başarıyor. Yani evet, bu inanılmaz derecede nadir bir olay ama imkansız değilmiş. Efsane de böylece biraz sarsılmış oluyor. Peki madem neredeyse hepsi birbirinden farklı, bu kadar karmaşık ve güzel şekilleri kim nasıl çiziyor? Cevabı bulmak için bulutların içine bir kristalin doğduğu o gizemli yere gitmemiz lazım. Olay aslında şu, her kar kristalinin kendine özgü bir yolculuk hikayesi var. Buluttan yere düşene kadar geçtiği her hava katmanının sıcaklığı ve nemi onun şeklini belirliyor. Yani atmosfer her bir kristal için adeta kişisel bir heykeltıraş gibi çalışıyor.
İşte bu tabloda her şeyi özetliyor. Görüyor musunuz? Hava 0 dereceye yakınken oluşan kristaller genelde basit yassı plakalar şeklinde. Ama sıcaklık düştükçe özellikle -8 ile -22 derece arasında işte o bildiğimiz kartpostallardan fırlamış gibi görünen dallı budaklı, yıldız gibi harika şekiller ortaya çıkıyor. Hatta bazen yolculuk daha da maceralı olabiliyor. Mesela bir kristal bir sütun olarak yola çıkıyor, sonra bir anlığına farklı bir sıcaklık katmanına giriyor ve hop iki ucuna birer disk, birer plaka takılıyor. Bilim insanları da bu acayip şekle şapkalı sütun adını vermiş. Çok ilginç değil mi? Tamam, kristallerin o mikroskobik dünyasından çıkıp şimdi tekrar yeryüzüne, bizim gördüğümüz şekline dönelim. Hani bazen farklı farklı kar yağar ya, işte o çeşitler neler, bir de onlara bakalım. Lapa lapa karı hepimiz biliriz. Hani o filmlerdeki gibi yavaş yavaş yağan büyük taneler. Sulu sepken biraz hayal kırıklığıdır, karla karışık yağmurdur. Graupel'e halk arasında bulgur da denir, yere çarpınca zıplayan o küçük sert taneciklerdir. Bir de o Sibirya soğuklarında yağan, eldiveninize bile yapışmayan toz gibi kuru kar var. Ve tabii ki hepsinin en zorlusu, şiddetli rüzgarla birleşip göz gözü görmez hale getiren tipi. Son olarak karın neden sadece seyirlik güzel bir manzara olmadığını, aynı zamanda gezegenimizdeki yaşam için ne kadar hayati, ne kadar önemli bir hediye olduğunu konuşalım. Karının aslında 3 tane süper gücü var gibi düşünebiliriz. Birincisi, kışın tarlaları ve bitkileri doğal bir yorgan gibi sarıp dondurucu soğuktan koruyor. İkincisi, bahar gelince yavaş yavaş eriyerek nehirlerimizi, barajlarımızı yani tatlı su kaynaklarımızı dolduruyor. Üçüncüsü ise belki de en şaşırtıcısı, atmosferden topladığı amonyak sayesinde toprağa azot taşıyor, yani bildiğiniz doğal bir gübre görevi görüyor. Şu yalıtım gücüne bir bakar mısınız? Dışarıda hava -20, -30 dereceye düşse bile o kar örtüsünün sadece birkaç santimetre altındaki toprağın sıcaklığı sabit bir şekilde 0 derecede kalıyor. Bu kelimenin tam anlamıyla bir hayat sigortası. Toprağın altındaki bütün o yaşam, bitki kökleri, mikroorganizmalar hepsi bu sayede hayatta kalıyor. Ve bunu sakın yerel bir olay sanmayın. Bakın, gezegenimize düşen tüm yağışların, yani yağmurun, çiğsenin, her şeyin neredeyse 8'de biri kar olarak yağıyor. Bu devasa bir miktar demek. Özellikle tatlı su kaynaklarımız için bu paha biçilemez. İşte böyle. O camdan izlediğimiz masum kar taneleri meğer ne kadar büyük bir hikayenin parçasıymış, değil mi? Her biri bulutlarda başlayan, kendine özgü bir macera yaşayan ve sonunda yeryüzüne hayat veren minik birer kahraman. Eminim bir dahaki sefere kar yağdığında o kristallere artık çok daha farklı bir gözle bakacaksınız.